Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere şu anda tatil sezonu. Yurt dışında yaşayan milyonlarca vatandaşımız akın akın anavatanımız Türkiye'ye doğru yollara çıkıyor. Şu anda Türkiye'de bulunan çok sayıda vatandaşımız var. İzinlerini tamamlayıp yine yaşamış oldukları ülkelere dönen de yine çok sayıda vatandaşımız var. Sıla yolunda, vatan yolunda maalesef üzücü haberler de gelmeye devam ediyor. Şimdi akıllara durgunluk veren bir olayı sizlerle paylaşacağım. Hollanda'dan izinlerini geçirmek üzere Malatya'ya doğru yola çıkan vatandaşlarımız Ankara-Kayseri arasında öyle bir olay yaşadı ki bu kadar da olmaz ki dedirtecek türden. Ankara-Kayseri yolu üzerindeki Kösektaş Köyü Hacı Bektaş Nevşehir civarında bulunan Dursunoğulları akaryakıt istasyonunda mola veren aile aradan yarım saat geçmeden 4 kişi tarafından saldırıya uğradı. Araçlarının lastikleri patlatılan ve camları kırılan Orhan G. olayla ilgili yapmış olduğu açıklamada 4 kişi tarafından bıçak ve sopalarla saldırıya uğradık dedi. Orhan G. bizden para, altın, cep telefonlarımız ne varsa istediler. Kardeşim direndiği için acımasızca kolu ve bacağından bıçaklandı. Olay sonrası 2 gün hastanede yattı. Bizler de çeşitli yerlerimizden yaralandık dedi. Bu saldırıya uğrayan Orhan G adlı vatandaşımız şunları söylüyor. Gurbetçilerimiz memlekete geldik güvendeyiz diyerek sakın ola ki tedbiri elden bırakmasınlar. Bizler binlerce kilometre yol geliyoruz. Ülkemizde böyle acımasız insanlar tarafından saldırıya uğramak çok kötü ve çok çok üzücü dedi değerli izleyicilerimiz. Peki bu hırsızlık olayını, gasp olayını, saldırıyı yapanlar kim? Bakın çok şaşıracaksınız. Bu saldırıyı yapanlar gurbetçi vatandaşlarımızın dinlenmek için girmiş olduğu bu petrol istasyonunda çalışanlar arkadaşlar. Jandarma tarafından bu saldırı yapan 4 kişi aranıyor. Kaçtıkları için şu ana kadar henüz ulaşılmış değil. Üzücü bir durum. Düşünebiliyor musunuz? Benzin istasyonuna giriyorsunuz dinlenmek için ya da ihtiyacınızı karşılamak için o benzin istasyonunda çalışan 4 kişi geliyor ve sizi soyuyor, saldırıyor, gasp ediyor. Neresi? Ankara Kayseri yolu üzerindeki Kösektaş Köyü, Hacı Bektaş Nevşehir civarında bulunan Dursunoğulları Akaryakıt İstasyonu. Evet, Dursunoğulları Akaryakıt İstasyonu. Biz bu işletmenin sahipleri yaptı demiyoruz. Hiçbir işletme sahibi tabii ki böyle bir şeye onay vermez. Ancak 4 tane çalışan bunu yapıyor ve diğer bir bilgi arkadaşlar, size enteresan bir bilgi. Geçtiğimiz hafta aynı yerde yine gurbetçi bir aile saldırıya uğradı, gasp edildi, eşyaları, paraları çalındı arkadaşlar. Aynı yerde oluyor. Güvenlik kameraları var mı yok mu? Bunlar hepsi ortaya çıkacaklar. Jandarmanın yapmış olduğu soruşturma neticesinde. Hani söyleyecek çok söz var da Allah bunları ıslah etsin diyelim. Gurbetçi vatandaşlarımıza da çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnanılır gibi değil. Bakın değerli izleyicilerimiz, ben geçtiğimiz günlerde ekranlara getirdim. Gurbetçi vatandaşlarımız Edirne'den girdikten sonra Kapıkule'den ya da İpsala'dan, Hamzabeyli'den, bütün bu sınır kapılarından girdikten sonra bir rehavete kapılıyor. Edirne'den başlayarak uyaracağım sizi. Bakın, sakın ola ki biz ana vatana geldik, herhangi bir şey olmaz demeyin. Tedbiri elde bırakmayın. Edirne için şunu söylüyorum. Edirne'nin içerisine girip dinlenmek istiyorsanız, yemek yemek istiyorsanız aracınızı bulabilirseniz mutlaka bir otoparka bırakın. Sokaklara, caddelere Edirne'de araçlarınızı bırakmayın. 3 kuruş verin, aracınız güvenli bir şekilde bir otoparkta kalsın. Bu sözümü unutmayın. Daha sonra yola çıktınız. İstanbul otobanına doğru geliyorsunuz. İstanbul otobanına çıktınız. Bu İstanbul'la Edirne arasındaki benzin istasyonlarında lütfen dikkatli olun. Ben yine geçtiğimiz günlerde ekranlarınıza şu görüntüleri getirmiştim. Bakın bir taraftan izliyorsunuz. Sizin yanınıza yanaşıp ben gümrükte çalışıyorum, free shop'ta çalışıyorum, elimde parfüm var, bilmem ne var, işte markalı tişörtler var, bilmem neler var deyip ucuza veriyorum bunları diyenlere sakın ola ki inanmayın. Ekranlara getirdim. Şu an izlemiş olduğunuz, anlatmış olduğum bu durumun görüntüsü, belgesi. Beyaz renkli aracın sahibi olan genç yaşlardaki bu hokkabaz gurbetçi bir vatandaşımızı kıskaca almış. Elimde ucuz parfüm var diyerek vatandaşımızın adeta yakasına yapışmış vaziyette. Vatandaşımızın da adeta basireti bağlanmış, herhangi bir şekilde hiçbir şey söylemiyor. Defol git diyemiyor. Korkuyor çünkü başına bir iş gelir diye. Bu benzin istasyonlarında da bunlar var arkadaşlar. Güvenlik güçleri, kolluk kuvvetleri tabii ki tedbir almaya çalışıyorlar. Ancak önce biz kendimizi koruyacağız. Bak görüntüleri izlediniz. Düşünebiliyor musunuz ya? Benzin istasyonuna giriyorsunuz. Dinleneceksiniz. Çoluk çocuğunuzla beraber bu marketten belki bir şeyler alacaksınız. Aracınıza yakıt alacaksınız. O istasyonda çalışanlar sizi gasp ediyor. Yine geçtiğimiz hafta aynı yerde yine benzer bir olay meydana geliyor. Aman diyorum, biz Türkiye'ye girdik, işte başımıza bir şey gelmez, o olmaz, bu olmaz demeyin, oluyor arkadaşlar. Bu olaylar olurken Diğer ülkelerde de olmuyor mu? Oluyor. Yani %1 de olsa oluyor arkadaşlar. Onun için tedbiri elden bırakmıyoruz. Bir konuda daha sizi çok kısa bir şekilde uyaracağım ve ardından da yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza çok çok güzel bir haber vereceğim. Hırsızlar en çok aracın içerisinde koltuk üzerine bırakılan çantaları çalıyorlar. Camı kırıp hemen alıyorlar. O nedenle çantanızı, değerli eşyalarınızı kesinlikle aracın içerisinde değilseniz bırakmayın orada. Ha illa araçta bırakacağım diyorsanız da aracın bagajına kilitleyin, oraya koyun arkadaşlar. Ha oraya da koymanızı tavsiye etmem. Üzerinizde olsun değerli eşyalarınız, paranız, pasaportunuz, arabanızın ruhsatı gibi değerli evraklar, bir bel çantası gibi bir şey alın, bu free bag'ler vesaire. Arkadaşlar üzerine tişörtünüzü, neyse işte ceketinizi bırakın, görünmesin. Yani bizim gurbetçi vatandaşlarımızı böyle uzaktan görünce zaten tanıyorlar. Bir tane çanta şöyle ince bir tane ipi geliyor buradan. Tamam diyorlar, bu çantanın içinde para var zaten. O nedenle çok kendinizi göstermeyin diyorum. Maalesef arkadaşlar bunları anlatırken üzülüyorum. Ama gerçek bu. Hani Türkiye'de hiçbir şey olmuyor. Hiç kendinizi korumanıza gerek yok demek isterdim. Ama öyle bir durum yok. İşte görüyorsunuz, benzin istasyonunun çalışanları gurbetçi vatandaşlarımızı soyuyor. Tekrar veriyorum. Bakın. Ankara-Kayseri yolu üzerindeki Kösektaş köyü Hacı Bektaş Nevşehir civarında bulunan Dursunoğulları akaryakıt istasyonunda bu olay meydana geliyor. Bakalım bu 4 kişi yakalanabilecek mi? Yakalandıktan sonra da kaç kişiyi gasp ettikleri de elbette ortaya çıkacaktır. Bu benzin istasyonuyla ilgili bir tecrübeniz varsa, bir yaşanmışlığınız varsa Dursunoğulları akaryakıt istasyonuyla ilgili de lütfen bizim videomuzun altına yazınız. Bakalım vatandaş başka neler yaşamış, neler olmuş. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'deki emeklilikle ilgili gelişmeleri çok yakından takip ettiğini biliyoruz. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, benim de bir garantim olsun, benim de bir emekli maaşım olsun diyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Bu fırsattan istifade etmek için sakın ola ki geç kalmayın. Peki ne yapmanız gerekiyor? Türkiye'de nasıl emekli olacaksınız? Bildiğiniz üzere biz Emekli TV ailesi ve Türkçe Haber ailesi olarak yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye gitmeden çok kolay bir şekilde emekli olmaları için uzmanlarımızla birlikte sizlerin bu taleplerini karşılıyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, siz de emekliliğinizle ilgili geleceğinizi garanti altına almak için bir adım atmak istiyorsanız lütfen şimdi anlatacaklarımı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Bildiğiniz üzere 2019 yılında Türkiye'de bir yasa çıktı. Yurt dışı emeklilikle ilgili olarak.
Bu yasa çıktıktan sonra pek çok vatandaşımız ben Türkiye'de emekli olamam diye emeklilik gibi çok çok önemli olan bu defteri kapattılar. Oysa emeklilik herkes için değişen bir durum. Bir kişi 3000 euro ödeyerek devlete emekli de olabiliyor. 5000 euro ödeyerek emekli olan da var, 10 da var, 20 de var, 30 da var. Peki yurt dışında yaşayan ve hiç çalışmasa dahi hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı olduğunu biliyor musunuz? Yine değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilerin de Türkiye'de çok kolay bir şekilde emekli olma hakkı olduğunu da biliyor musunuz? Şimdi değerli izleyicilerimiz, pek çok vatandaşımız Ali'den, Veli'den duyduklarıyla emeklilik gibi çok çok önemli bir konunun defterini kapattı. Ama biz artık bu defteri açıyoruz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Belçika, Avusturya, Suudi Arabistan, Katar, Japonya, Avustralya, Amerika, aklınıza neresi gelirse gelsin. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Evet, altını çiziyorum. Şimdi ister mavi kartlı olun, ister pembe kartlı olun, ister çifte vatandaş olun, isterseniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olun. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız siz de Türkiye'de emekli maaşı alabilirsiniz. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek var mı? Hayır, yok. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Bu telefon numarası Emekli TV'nin emeklilik danışma hattı WhatsApp'tan. Şu anda eğer siz de Türkiye'de emeklilikle ilgili bir adım atmak istiyorsanız, siz de emekliliğinizle ilgili bir müracaat yapmak istiyorsanız, Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuruda bulunmak istiyorsanız, emeklilikle ilgili dilekçe vermek istiyorsanız, emeklilikle ilgili tüm formları doldurup ben doğru bir emeklilik başvurusu yapmak istiyorum diyorsanız hemen bu telefon numarasını telefonunuza kaydedeceksiniz ve WhatsApp'tan şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atacaksınız. Bu kadar. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve geleceğinizi garanti altına almak için ilk adımı atmış olacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün nerede yaşıyor olursanız olun Türkiye'ye gidiyorum deseniz bir para lazım, iki vakit lazım, 3 bu emeklilikle ilgili de bütün işlemlerin nasıl yapılacağını bilmeniz gerekiyor. Şimdi sizin Türkiye'ye gitmenize hiç gerek yok. Şu anda WhatsApp hattından bizim görevli arkadaşlarımızla iletişime geçtiğinizde size bir hesap numarası verecekler. Siz bu hesap numarasına bir kişi sadece 150 euro değerli izleyicilerimiz yatırdığında siz de emeklilik yoluna çıkmış olacaksınız.
Ardından değerli izleyicilerimiz bu ödemeyi yaptıktan sonra arkadaşlarımız size bir randevu günü verecek. Evet, randevu günü ve saatinde WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde uzmanımızla, sosyal güvenlik uzmanımızla görüşeceksiniz. Uzmanımıza durumunuzu ayrıntılı bir şekilde anlatacaksınız. Uzmanımız emekliliğinizle ilgili size bazı sorular soracak. Eğer sizin de sormak istediğiniz sorular varsa onları uzmanımıza soracaksınız. Uzmanımız cevaplayacak ve ardından sizin için çok özel bir çalışma yürütecek ve devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve tüm emeklilik şartlarınızı ortaya çıkartacak. Size ikinci bir randevu verilecek. Bu randevuda emekliliğinizle ilgili tüm detayları sosyal güvenlik uzmanlarımız anlatacaklar. Eğer siz uygun görmeniz halinde ve şartları taşıyorsanız sizin adınıza uzmanlarımız Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak ve sizi emekli maaşınıza kavuşturacak. Bakın, Türkiye'de emeklilik başvurusu çok çok önemli bir konu. Eğer yanlış bir dilekçe verirseniz, eğer dolduracağınız formlardan bir tanesinde yanlış bir kutucuğu, yanlış bir yeri işaretlerseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir konu için mutlaka uzmandan görüş almanız gerekiyor, danışmanlık almanız gerekiyor. Şimdi Türkiye'ye gidiyorum deseniz vakit, zaman, para dedik değil mi? Artık bunları bir kenara koyuyoruz. Bu emeklilikle ilgili yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız arasında şöyle dedikodular dolaşıyor. Yok işte Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, şu şunu dedi gibi kulaktan dolma bilgiler. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini kapatıyoruz. En doğru emeklilik bilgilerini, en doğru emeklilik başvurusunu aşağıda görmüş olduğunuz telefon numarası üzerinden alacaksınız ve uzmanlarımız sizinle görüştükten sonra tüm müracaatlarınızı yapacaklar. Değerli izleyicilerimiz, biz bu hizmetle aynı zamanda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın birilerine 2-3 bin euro en az emeklilik danışmanlığı ücreti ödeme dönemini bitiriyoruz. Bunun yanı sıra vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini de bitiriyoruz. Türkiye'ye gitmelerine de artık gerek bırakmıyoruz ve tüm vatandaşlarımız için bu müracaatları Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları yapacaklar. Bakın, bir tek kişi sadece 150 euro ödeyerek bu hizmetten yararlanabilecek. Eğer siz şimdi WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atarsanız arkadaşlarımız size hemen bir hesap numarası verecekler ve siz ister Türkiye'den isterseniz yaşamış olduğunuz ülkeden 150 euro ödediğinizde kıymetli izleyicilerimiz size bir randevu verilecek. Randevu günü uzmanlarımız sizinle görüşecekler. Görüntülü bir şekilde WhatsApp'tan yüz yüze görüşme sağlanacak Ve ardından da değerli izleyicilerimiz sizin için emeklilik planlaması yapılacak. Sizin emekliliğinizle ilgili çalışma yapılacak. İkinci randevu verilecek. İkinci randevuda uzmanımız sizin en kolay şekilde nasıl emekli olacağınızı size tek tek anlatacak ve siz şartları taşıyor ve eğer emekli olmak istiyorsanız da bununla ilgili tüm müracaatları Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan uzmanımız sizin adınıza yapacak. Özellikle hanımlara buradan bir müjdeyi daha vermek istiyorum. Hanımlar, biliyorsunuz bizim toplumumuzda maalesef, üzülerek anlatıyorum bunu, hep ikinci planda bırakıldı. Beyler alınmasınlar, bu bir gerçek. Hanımlar belirli bir yaşa gelir, geriye dönüp bakarlar, ömürlerini ya eşlerine vermiştir ya da çocuklarına ömürlerini feda etmişlerdir. Elde avuçta hiçbir şey yok. Onun için bu büyük hizmetten yurt dışında yaşayan hanımefendilerin, evet hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz. Çocuğu olan hanımlar Türkiye'de çok daha kolay emekli olma hakkına sahipler. İster çalışın, ister çalışmayın hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı mevcut. Onun için değerli izleyicilerimiz, hanımlara %50 indirim yapıyoruz. Eğer hanımlar eşleriyle beraber ya da bir tanıdıklarıyla beraber emeklilik danışmanlığı almak isterse %50 indirim hakkı var. Normal şartlarda 2 kişi 300 euro yaparken 2 kişi için sadece 225 euro ödeyecekler. Başka ek hiçbir ücret yok. Ne önce ne de sonra. Eğer tek başlarına almak isterseler 150 euro ama eşiyle ya da bir tanıdığıyla almak isterse bu hizmeti 225 euro ödeyecekler. Evet değerli izleyicilerimiz, siz geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız istifade edecekler. Bunun yanı sıra genç kardeşlerimiz için de büyük bir fırsat sunuyoruz. Gelecekte bir gün gelecek. Eğer yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan genç kardeşlerim ben emekliliği ne yapacağım, emeklilik bana lazım değil diyorsa yanılıyor. Yarının ne olacağını bilmiyoruz. Emeklilik ömrümüzün sonuna kadar almış olduğumuz garanti bir para. Vefat ettikten sonra da çoluk çocuğumuza, eşimize kalan bir güvenilir bir garanti para. Şimdi diyelim ki örneğin 9.000 lira emekli maaşı alıyorsunuz Türkiye'de. Yılda ne yapar? 108 bin lira. 5.000 euronun üzerinde bir para. Her yıl izne gittiğimizde bankamızda 5.000 euro hesabımızda bulunsa kötü mü? Alın bu parayı sevdiklerinizle yiyin, için ya da biriktirin, ne yaparsanız yapın. Para sizin paranız. Şimdi bazı izleyicilerimiz bu paraları beğenmiyorlar. Saygı duyuyorum, bir şey söylemiyorum ama Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da ya da nerede yaşıyor olursanız olun hangi ülkede emeklilik maaşı yüksek?
Bir kişi söylesin bana. Ama garanti bir para. Onun için değerli izleyicilerimiz bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Genç kardeşlerim, siz de bu büyük fırsattan istifade edebilirsiniz. Hem anneniz babanız için, hem eşiniz için, hem de kendiniz için emeklilik planlaması hizmeti alabilirsiniz. Nasıl emekli olacaksınız? Ne zaman emekli olacaksınız? Şimdiden emekliliğe hazırlanmak için ne yapmanız gerekiyor? Hangi adımları atmanız gerekiyor? Bunların hepsini uzmanımız sizin için yapacağı özel bir çalışmadan sonra ortaya çıkartacak. Siz de geleceğinizi garanti altına almak için bir adım atmış olacaksınız. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz +90 505 945 54 54 WhatsApp hattımızla iletişime geçin ve ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim ya da biz aile olarak emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye yazın. Şunu da hatırlatıyorum. Aile indirimleri var. Bu indirimlerden de yararlanabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de yurt dışından beni izleyen herkese güzel bir gelecek diliyorum. Sevdiklerinizle beraber mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.